İyi bir yatırım yapıyorsan beş yıl içinde o yatırımı alman lazım. Bunu ben düşünüyorsam yukarıdakilerin zaten düşünüyor olması lazım.
Bu son on yılda doğacak, büyüyen çocuklar yirmi yaşında ne olacak? Hepsinde şey B on iki eksikliği var, demir eksikliği var, büyüme geriliği var.
Ekonomiyi mi konuşuyordunuz?
Aynen, tam ekonomiyi konuşuruz biz de.
Nasıl şu anda mevcut ekonomi?
İki tane mühendis, başarılı mühendis olarak söylüyoruz bunu. dört beş yıldır çalışan çok kötü. Çok kötü. Hiç memnun değilim.
Ne zamandan beri kötü olduğunu düşünüyorsunuz?
Ee, son iki buçuk yıldır çok çok kötü. Çünkü önceden kazandığım paranın üç katını kazanırken şu an önceden beş yüz lira kenara koyuyordum. Şu an her ay eksi beş yüzdeyim. Yani bence dört beş eskiden yaşadığım hayatı yaşamak için dört katı para kazanmam gerekiyor şu an.
Alım gücü mü düştü?
Alım gücü ve e, işte özel zevk olarak hiçbir şey yapamamaya başladık. Alım gücünü geçtim. Kafa dağıtacak, eğlenecek hiçbir şey bulamıyoruz.
Sosyal aktivitelere bütçe ayıramıyorsunuz.
Ayırıyoruz ama bir şey kalmıyor. Bir sürü insan ayıramıyordur. Ben üç tane işte dışarıda kahve içmek için üç tane işte çalışmam gerekiyor. Haftada bir bir şeyler içmek için üç tane. Ya önceden maaşımın üçte birini alışveriş yapıyorken şu an maaşıma alışveriş yapıyorum.
Ekstra kenara atamıyorsunuz.
Ekstra kenara hiç atamıyoruz aynen.
Anladım.
Yani dört beş yıldır Türkiye'deki bir sürü şantiyeye emek veren bir mühendis olarak artık yurt dışına gitmek istiyorum. Hiç böyle bir niyetim yokken aklıma böyle bir fikir kazındı. Bu da ekonomi yüzünden.
Neden böyle oldu sence?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani var da şu an yeri değil. Ben de
Şimdi pandemiden dolayı böyle oldu. Bütün dünyada ekonomi kötü diyen bir kesim var.
<laughs> kesim var. Aynen.
Bir de pandemiden öncesinde de bizim ekonomimiz çok güçlü değildi diyen bir kesim var.
Yani şöyle söyleyebilirim. Tüm dünyada ekonomi kötü. Eskisine nazaran iyi durumda değil ama e, bunun mesela petrol bazlı olduğu kısmını anlıyorum. Arabam var, yakıt parası artabilir. Bunu bir yerde anlıyorum. Ama ekmeğin bu kadar artmaması gerekiyor. Bizim en azından Çukurova gibi bir yerde bu kadar pahalıya meyve yememem gerekiyor benim. Aptal değilsek en azından bunu düzeltebilmemiz lazım diye düşünüyorum.
Nasıl çözülebilir bu sorun?
Şimdi savaş sanayine ya da başka şeylere yatırım yapmış olabiliriz. Bu yüzden paralarımız İHA'lara, SİHA'lara bir sürü şeye yatırım yapmış olabiliriz.
Ha, İHA'lara, SİHA'lara.
Bunların illa bir geri dönüşü olması lazım. İyi bir yatırım yapıyorsan beş yıl içinde o yatırımı alman lazım. Bunu ben düşünüyorsam yukarıdakilerin zaten düşünüyor olması lazım. Bunun geri dönüşünde en azından halkı ilgilendiren bir yüzde kırklık kesim var ya, net harcama yapan, oraya kanalize etmeleri gerekiyor artık bir şekilde. Benim çözümüm bu yönde.
Peki e, yarın bir seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsün?
Ee, yorumsuz bırakıyorum onu çünkü ben de bir çalışanım. Yorumsuz bırak.
Peki o zaman
Hiçbir, ha şunu söyleyebilirim. Hiçbir partiye oy vermek istemiyorum. Çünkü e, mantıklı fikirlerle gelen kimse yok. Sadece Meral Akşener başbakan olursa en azından eğitim sistemini düzeltebilir.
partiler üzerinden gitmeyelim. İsim olarak Türkiye'de şu anki siyasi arenada sana güven veren bir profil var mı?
Hiçbir profil, ya hiçbirinin güven vermiyor. En azından belki de eğitim sistemine el atmasını istediğim için Meral Akşener'e başbakanlık gibi bir şey gelip en azından o kısımlarıyla ilgilenebileceğini düşünüyorum Meral Akşener.
Peki Meral Akşener başbakan olduğu takdirde şu anki ekonomik iklimi düzeltebilir mi?
Zannetmiyorum. Bir beş yıl daha yani kolay kolay ekonominin çok düzeleceğini düşünmüyorum açıkçası. Ya bizim beklemediğimiz şimdi eee, şu an hükümette olan şu anki Cumhurbaşkanı da yani farklı bir profil. O bir anda çok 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 yeni bir şeyle gelmediği sürece bir beş yıl ekonomi daha çok zor.
Kısa vadede çözülmesi pek mümkün değil diyorsun.
Çok aynen ben iyi görmüyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim. Eyvallah.
Çünkü alım gücümüz düştü. Ee, istediklerimizi alamıyoruz, gerçekleştiremiyoruz hayallerimizi gençler olarak. Umarım düzelir.
Ne zamandan beri böyle?
Bence çok derinden hissettiğimiz süreci soruyorsanız son altı aydır ama iki yıldır bence bozulmaktaydı.
Yani şundan ötürü sordum. Belli bir kesim pandemiden dolayı ekonomi bu hale geldi diyor. Bir başka kesimde pandemiden öncesinde de bizim ekonomimiz aslında çok güçlü değildi diyor.
Ya bence pandemiden önce bu kadar sallantıda değildi ama sallantı vardı. Pandemi e, biraz daha şey oldu bunun, e, tuzu biberi oldu diyebilirim. Pandemiden beri çok derinden hissediyoruz yani.
Pandemiden dolayı e, bu haldeyiz diyen zaten kesim şunu öne sürüyor. Bütün dünya ekonomik olarak zarar gördü, e, tahribat gördü ekonomileri ve e, Avrupa battı bitti diyorlar.
Evet, ben ona tamamen katılmıyorum ama global bir krizin olduğunu da düşünüyorum. E, fakat Türkiye gibi ekonomisi tam böyle istikrarlı olmayan ülkeler daha fazla etkilendi. Böyle düşünüyorum tam olarak.
Biz neden daha fazla etkilendik?
Ya çünkü bizim yapısal reformlarımızın olduğunu düşünmüyorum. E, Daha böyle günübirlik yaşıyoruz. Özellikle e, ekonomik anlamda e, bir politikamızın olduğunu düşün, düşünmüyorum. Bunu da sadece şu anki mevcut hükümete de bağlamıyorum. Geçmişten gelen bir sorun olduğunu düşünüyorum. Sorunlar silsilesi devam ediyor yani. E tabii ki şu an mevcut hükümet olduğu için e, hükümetin kabahati vardır tabii ki de.
Peki nasıl düzeltilebilir?
Nasıl düzeltilir? E, ekonomistlere sormak lazım bunu. Ama yapısal reform şart diyorum.
Bir Özgür Demirtaş deyimiyle.
Özgür Demirtaş.
Sürekli yapısal reformlardan bahsediyor ya, ekonomist Profesör Doktor Özgür Demirtaş.
Ha evet evet evet. Evet. Evet evet evet. Umarım yanılırım ama <laughs>
<laughs> Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirdin?
şu an ya çok kararsızım. Adaya bağlı ya. Yani adaylar önemli benim için.
Mevcut siyasi arenada sana güven veren bir profil var mı?
Ya şu an için tam olarak beni temsil eden bir siyasi erk yok.
Yani mevcut olası adaylar içerisinde mi yoksa belediye başkanları, bakanlar dahil mi, milletvekilleri dahil mi?
Yok. Yok. Yok hiç yok. Yok yok. Hiç yok yani beni temsil eden. Şu an görünürde de yok yani potansiyelde de yok. Umarım gelir düzelir.
O zamana kadar analiz edeceğim diyorsun.
Evet evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. İyi akşamlar dilerim.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun. Ev hanımısınız galiba. Fiyatlar nasıl? Harcamalarınız nasıl?
Fiyatlar uç. Uç yani.
Pazar uçuyor bir kere.
Pazar uçuyor.
yirmi beş otuz lira domates.
Bir, bir şey biber kırk lira.
Yani bunu çocukları olan ne yapsınlar?
Ve Adana gibi bir yerde yaşıyoruz.
Evet.
Tarım elverişli.
Hadi çoluk çocuğu olanlar, bizim çoluk çocuk büyüdü de çoluk çocuğu olanlar, okula gidenler, dershaneye gönderenler, üniversitede okutanlar.
Onlar ne yapsınlar?
Onlar ne yapsınlar? Allah yardım etsin.
Ne zamandan beri böyle abla?
Yani son sekiz dokuz yıldır öyle. Yani
Yani şundan dolayı sordum.
Hele bu iki senedir de iyice uçtu fiyatlar.
uçtu.
Bir de pandemi girdi maşallah
He.
İşte e, aslında onu merak ettiğim için sordum.
araya.
Belli bir kesim pandemiden dolayı fiyatlar yükseldi diyor. Bir başka kesim de pandemiden öncesinde de bizim ekonomimiz aslında çok da iyi değildi diyor.
Değildi tabii ki. Yani örtbas ediliyordu, manipüle ediliyordu. Yok yani kim demiş ekonomi? İyi olanlar gelsin de milletin mutfağına bir baksın. Etin kilosu yüz elli liraya, yüz elli lira.
Evet. Yüzde elli.
Bu son on yılda doğacak, ço- büyüyen çocuklar yirmi yaşında ne olacak? Hepsinde şey, B on iki eksikliği var, demir eksikliği var, büyüme geriliği var. Bunları kimse görmüyor herhalde.
Hormon bozukluğu var artık herkes.
Peki nasıl düzeltilebilir sizce?
Bu hükümet gidecek. Ondan sonra yurt dışından gelen şeyler, e, yatırım yapmak isteyenlere kolaylık sağlanacak. Öyle belki ama son bir on on beş yılımızı yine alır. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın. Ekonomiden memnun musunuz?
Ne diyelim yani, değiliz. Genel olarak değiliz. Ama e, böyle sırf ekonomi, ekonomiden memnun değiliz diye de e, bazı konularda da kimseye haksızlık etmiyoruz. Yurt dışına kaçmak istemiyoruz. Burada kalıp ekonomiyi bu hale getirenleri tam tersine biz daha iyiye götürmek istiyoruz.
Düzeltmek istiyorsunuz.
Yani aynen.
Anladım. Peki nasıl şu anda geçim şartları?
Kötü baba. Çok kötü. Ya Allah asgari ücretle alanların asgari ücretle falan geçinmeye çalışan yardımcısı olsun yani. Biz çok şükür bizim halimiz vaktimiz yerinde yardımımızı da yapıyoruz. Kendimize de yetiyoruz ama asgari ücretle falan zor yani.
Asgari ücreti dört bin iki yüz elli liraya yükseltmeleri yeterli olmadı mı?
Olmadı yani. altı bin liraya da yeter, yükseltsen yeterli olmaz. Çünkü bu tartının iki kolu. Biri yükselince öbürü daha aşağı gidiyor. Daha kötüye gidiyor yani. Ona yapacak bir şey yok.
Neden kaynaklanıyor peki sence?
Bizden, senden, kameraman arkadaştan, bundan bir de benden. Bizden kaynaklanıyor.
Peki biz nasıl etki ediyoruz ekonomiye?
Boş ver baba ya. Ben, bizim bizim geleceğimiz sıkıntıya düşer çok konuşursak.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.